Selam dostlar, ben Wave. Bildiğiniz gibi uzun bir sürenin ardından oyuna büyük bir güncelleme geldi. Güncellemenin detaylarını ve yeni sızıntıları önümüzdeki günlerde konuşacağız. Bu videoda yeni gelen kasadan açacağız. Kasalardan önce mor envanter çekilişimizi yapalım dostlar. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Gönderdim. Evet, tebrikler hocam. Yorumlara Discord X ya da Instagram hesabını bırakırsan ilk fırsatta ödülü göndeririz. 2 gün içinde dönüş yapılmazsa yedek kazananla iletişime geçiyoruz. Bilginiz olsun. Tekrardan tebrikler. Evet, hazırız dostlar. İlkini gönderdim. Evet, maviyle başladık. Güzel şeyler geçiyor. Dur! Oy, Deagle'ı çektik tertemiz. Güzel başladık, böyle devam. Dur lan! Abi nasıl baitliyor ya? Maviden devam ediyoruz. Yine bir MP9. Bu da zarar. Yokuş aşağı gidiyoruz dostlar, hayırlısı. Yok abi, bu da aynı. Bu da zarar. Son iki kasamız. Sen gelme artık ya. Herhalde bütün şansımızı önceki videoda kullandık dostlar. Bayağı tadımız kaçtı. Al işte, bu da misspec. Deagle'ı tutacağım, diğerleriyle trade up deneyelim dostlar. Güzel bir kombinasyon yaptım. %50 şansımız olacak. Gönderdim. Güzel, gayet iyi. Son trade'imiz. Bu sefer %40 şansımız olacak. Hadi bakalım, gönderdim. Yok abi, bu sefer üzdü. Bir tane de dümenden trade up deneyelim. Şöyle güzel bir şey hazırladım. Alalım gidelim.
Konsolu da açacağım. Gönderdim. Lütfen güzel bir şey görelim. Hadi be hocam. Aga be, üzdü. Neyse, yapacak bir şey yok. Denemiş olduk. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.